Sen de sağladın aslan.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Tuğbalık da burada.
Ne yapıyoruz bugün?
Topları döküyor.
Arkadaşlar bugün burada devasa büyüklükte bir kutumuz var, kartonumuz var. Ve bu kutunun içine ne yapıyoruz Erdem? Ne yapıyoruz?
Topları döküyor.
Evet arkadaşlar, içine kaydırağımızı koyduk. Önce toplarımızı kaydıracağız. Daha sonra da buradaki bütün peluş ayıcıklarımızı kaydıracağız. Hadi başlayalım.
Arkaya.
Erdem komple dökelim bence. Kaydırak komple dökelim kaydırağı. Çuvalı ben dökeyim. Senin içine gir istersen. Senin içine sokayım mı? Ha?
Sok.
Dur. Arkadaşlar Erdem hemen içine katacağım. Daha sonra topları dökeceğiz çuvaldan. Burası çok büyük. Erdem'in boyunda arkadaşlar. Bakın bu kutu Erdem içine giremiyor çünkü. Değil mi Erdem? Çok büyük kutumuz. Evet arkadaşlar, Erdem kutunun içine girdi. Şimdi buradaki bir çuval topu içine dökeceğiz. Dökelim mi Erdem? Başlayalım mı?
Evet. Sudan dök
Evet, nasıl dökeceğiz ama ben hem çekip hem nasıl dökeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Biraz zor olacak. Şöyle Erdem, Erdem geliyor toplar. Erdem toplar geliyor.
Dur. Ben hata yatayım.
<laughs> Yatacak mısın? Arkadaşlar Erdem oraya yattı. Toplar Erdem'in üstüne düşecek şimdi. Geliyor. 1, 2, 3. Oo! Oo! Bir sürü top oldu. Wow! Hepsini döktük arkadaşlar.
O
Ama kutumuz çok büyük olduğu için toplarımız az oldu Erdem. Onun ne işi varmış?
ne diyor?
Getir çekelim onu. Ver elime. Elime ver. Aa, niye attın ya? Arkadaşlar burada 500 tane top var ve toplarımız az oldu. Çok az oldu değil mi Erdem? Ama olsun. Şimdi biraz sonra ne yapıyoruz? Ayıcıklarımızı kaydırıyoruz. Önce Erdem kayacak.
Ben de anne ben.
Evet arkadaşlar, bütün toplarımızı içine döktük kutumuzun. Erdem şimdi kayıyor. Kay bakalım Erdem, nasıl olacak? <laughs> Erdem bunun içine daha çok mu top alsak acaba? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bu kutuyu topla dolduralım mı? Doldurmamızı istiyorsanız kutuyu topla dolduralım. Erdem.
Hadi kurtardık. Kurtardık. Bu.
Burada da minyonumuz var arkadaşlar. Havası indi. Hala ama havada değil mi Erdem? Erdem minyonu kenara çeker misin? İpi gözüküyor anneciğim. Şöyle biraz kenara çek. Kenarda dursun. Ya da ben çekeyim mi? Dur.
Baba yatır. Tamam hadi.
Şöyle minyonumuzu gösterelim. Minyonumuzu gördünüz mü arkadaşlar? Havası indi ama hala uçuyor. Bu sefer minyonumuz yere düşmedi. Çok güzel bir minyon oyuncakmış bu değil mi Erdem?
Evet uçan balonu.
Şöyle kenarda dursun.
Bakın burada hala uçuyor. Evet arkadaşlar, şimdi Erdem ayıcıklarla kaydıraktan kayıyor. Erdem. Huhu. <laughs> Erdem bir de tek onları kaydır anneciğim. Sadece onları kaydır, sen kayma. Şimdi tek tek ama, tamam mı? Hangisini kaydırıyorsun söyle bana da.
Bakın Toda Hasan. Bunun yıkama videosunu da çekmiştik.
Evet arkadaşlar, şuradaki tavşanımızı banyo yaptırdık küvette.
ABM'de dikmiştik bunun da.
Evet, markete gezmeye götürdük.
ABD'de dikmiştik.
Parka da gitmiştik değil mi onunla?
Tahtada dikmiştik.
Evet arkadaşlar, onların videosunu da çekmiştik.
Evet abi.
Onları da izleyebilirsiniz, kanalımızda var. Şimdi ilk başta hangisini kaydırıyorsun Erdem? Evet, Erdem seçiyor arkadaşlar.
Tatlısı sağladım.
<gasps> Kaktüsümüzü kaydıracak. Evet, şimdi kaktüs kayıyor.
Tümün hadi bir yaptım.
Tırmanıyor arkadaşlar. Huhu, kaydı, yaşasın. <laughs> Kayanlar yerde dursun Erdem. İçinde dursun kayanlar. Oradakilerden tek tek al şimdi. Şimdi sıra hangisinde?
Şeyi istiyorum ben şunu.
Evet, kırmızı ayıcık, renkli ayıcık.
Evet.
1, 2, 3. Huhu, bu da kaydı.
Bu da ben çok yani.
Şimdi de ben seçeyim Erdem.
Bir tane adam, bir tane adam, bir tane adam diyor. Bir tane
Ah, bir daha kaymak istiyormuş arkadaşlar. Bir daha kaydıracak Erdem.
adam.
Aa, bu maymuncuk, bu ayıcık ne yapıyor ya?
Bir tane adam.
Hep kaymak istiyor.
Bir tane adam.
Aa, yeter ama sen çok kaydın.
Bir tane adam.
Şimdi diğer ayıcıklar kayacak.
Tamam yeter.
Yeter artık, sen kenara çekil artık.
Ben de ikimiz, bunun da ikimiz saydım mı?
<laughs> Kay, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi de Erdem renkli ayıcıkla beraber kayıyor. 1, 2, 3. Huhu. <laughs> Erdem ne yaptın ya? Düştün ya. Aa, düştü arkadaşlar.
Dostluğu.
Şimdi ben seçmek istiyorum Erdem. Ben seçmek istiyorum.
Şimdi ben de baba, kedi, baba,
Ama ben seçmek istiyorum.
bu da anne.
Tamam, onları da kaydır, sonra ben seçeceğim, tamam mı? Arkadaşlar şimdi de iki tane kediciyi kaydırıyoruz. Bunlar beraber kaysınlar Erdem.
İkimiz tayırım.
Sen de mi kayacaksın onlarla? Tamam, olur.
Bakın, bu baba, bu da anne.
Ya biri baba biri de anne. İkisi de kayıyor.
Bak bu baba, bu da anne.
Evet, kayıyorlar. Hu hu. Oo, düştün mü? Acıdı mı bir yerin?
Doğru.
Of. <laughs> Arkadaşlar Erdem düştü.
Sadece yüz.
<laughs> Yüzünü mü çarptın? Şimdi sıra bendeydi ama ben seçecektim Erdem.
Tamam.
Hayır, ben seçeceğim. Bak hangisini seçsem arkadaşlar? Neyi seçsem, neyi seçsem?
Ben de bunu
Hayır, buldum neyi seçeceğimi. Tırtılı seçiyorum. Evet arkadaşlar, ben de tırtılı seçtim. Şimdi tırtılı kaydırıyoruz.
Bunun ayakları patenleri yırtılmıştı. Diktik mi?
Evet arkadaşlar, kopmuştu bir tanesi. Erdem tamir etti onları.
Evet, tamir ettik. Diktik orayı.
Evet, hadi şimdi tırtılımızı kaydırıyoruz.
Şimdi ben de şöyle kaldım tuttum.
Acaba tırtıl nasıl kayacak?
Bak şöyle duydum.
Nasıl kaysın?
Böyle kaldım.
Ya tamam, öyle kaydır.
Şöyle kaldım.
Tamam, acaba nasıl olacak öyle kayınca? Yuvarlanacak mı? Merak ettim. Aa, olmadı annem, dik koyman gerekiyor. Öyle yap, yuvarla, dik koy. <laughs> Ay Erdem.
Ben de ters kaldım bu.
Oo, tırtıl da ters kaydı. Şimdi de Erdem seçiyor. Hangisini kaydırsa acaba?
Öyle altında sayı ya, sayı şeydi. Çünkü tardağımız tardaya tutumu yeri yırtıyor.
Evet, yırtılmasın diye altına halı serdik birkaç parça.
Bu kutuda da etkinlik yapacağız biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar.
Tabii yapacağız suya, seçim yapacağız suyu da ya.
Evet, daha sonra da kutunun etrafına resimler yapacağız arkadaşlar.
Yok.
İstediğiniz videolar varsa yorumlara yazarsanız eğer biz de yaparız.
Ben deveyi seçtim. Deveyi seçtim ben.
Bu kutuyla başka neler yapalım? Hangi videolar gelsin acaba?
Ya bir de ben de bir daha kaldım. Bu da ekmiştim.
Tamam, şimdi de Erdem deve ile birlikte kayıyor. Sayayım mı ben de?
Ha.
1, 2, 3. Huhu! Ama sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Atlıyorsun, düşüyorsun anneciğim. Erdem'in haline bakın arkadaşlar. <laughs> Düştü Erdem tekrar. Bu kaydırak biraz büyük oldu kutuya sanki.
Evet, çok büyük.
Evet ama kutumuz da çok büyük değil mi?
Ama biliyor musunuz onun yanında daha büyük tabak geldi. Onu biz anladığına çekmiştik. Annem düşmüştü, ben de düşmüştüm.
<laughs> Evet arkadaşlar, oyun alanına gittiğimizde.
Dönün tabak geldi o. Sonra da ondan düştüm ben de. Annem de şöyle uzun tabaktan geldi. Tabakının içine düştü.
Evet, ben de oyun alanında kaydıraktan düştüm. Erdem de böyle döne döne olan kaydıraklardan düştü.
Sonra döne döne tabaktan yağda aklım çıktı yağda.
<laughs> Evet. Şimdi de iki tane kaydır Erdem. İki tane beraber kaydır. Hangisini kaydıralım? Şapkalı ayıyla küçük fare kaysın.
Tamam.
Kucağına otursun şapkalı ayının.
Bunu sütü var, iki tane kaldırmayın, bombayı kaldırayım.
Tamam. Ayıcık bomba kayıyor şimdi de.
Artık bombayı kaldıracağız.
Evet. Hadi bakalım.
Bak bunun da yer, bunun tibetinde de yer.
Evet, çizgi filmi de var. Ayıcık bomba.
Zaten oyunlarında Çektik videoyu ama robot oyunlarının içine değil midir? Biliyor musunuz?
Ya.
AVM'de.
AVM'de evet. Oyun alanları AVM'de. Oraya mı gitmek istiyorsun?
AVM'ye gittik tatil oyunda.
Tatil olunca tamam. Şimdi ayıcık bombayı kaydırıyoruz.
Ama oyun alanına değil midir?
Nereye gireceğiz?
Sonra tarak doğuyor ya işte.
Evet. Evet.
Oraya değil midir?
Hı.
Sadece robot oyuncakta ya.
Anladım.
Onunla yap. Şimdi de bombayı da saldım.
Şimdi ayıcık bomba kayıyor. Beraber mi kayacaksın?
Evet, yani iki kişi orada.
İki kişi kayıyorsunuz. Evet.
Yani iki tane tanrısı oluyor.
Şimdi ayıcık bombayla Erdem kayıyor. 1, 2, 3.
Sonra ben de bir daha sonra da ayağımı şöyle oturdum.
Tamam otursun. Hadi öyle kaydır. Hadi kay. Woohoo! <laughs> Bu çocuk ne yapıyor ya? Kaydıraktan kendini atıyor ya. <laughs> Erdem. Ne oldu? Bayıldı mı yoksa bu çocuk? Aa, uyudu mu bayıldı mı? Ne oldu bu çocuğa? <laughs> Düştü arkadaşlar kaydıraktan gene. Şimdi de ben seçiyorum buradan. Hangi ayıcığı seçsem acaba?
Uyudum.
Uyudun mu? Aa, uyumuş arkadaşlar burada Erdem. <laughs> Nasıl uyudun bir saniyede? <gasps> Uyur gezer oldu Erdem. Aa, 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 uyuyor. Hem de geziyor. <laughs> Evet, şimdi de mavi ayıcıkla şapkalı ayıcığı kaydıralım.
Hayır, bunu da Tuğba'da ikisini kaldım.
Olur, tamam. Şimdi iki taneyi birlikte kaydırsana. İki tane birlikte.
Ben de şimdi tavşan aldım.
Tamam, tavşanla, pembe tavşanla.
Bu büyük tavşan, bak bu bebeği, bunu, bu da annedir.
Evet, pembe tavşanla mavi ayıcık kayıyor. Huhu! <laughs>
Ben de giymiştim bu yerde.
Tamam, tekrar kay.
Bunlardan.
Sen de kay.
Ben de kalktım.
Şimdi de Erdem kayıyor. 1, 2, 3. Hadi.
Tamam.
Huhu! <laughs> Senin çorapların olmadığı için kayamıyor musun Erdem? Anladım. Çorapsız kayılmıyor arkadaşlar bundan. <laughs> Evet. Şimdi de 3 tane kaydıralım Erdem.
Daha olmadan kalmış.
Erdem aynı anda 3 tane ayıcık kaydıralım, tamam mı?
Tamam.
Hangilerini seçiyorsun? Seç oradan.
Fare, pandayıcık, bir de ne? Kukuli, maymun.
Kuku'yu oyuncakçıda, AVM'de oyuncakçıda Kuku'yu dövmüştük.
Evet. Hadi şimdi üçü birlikte kaysınlar. Onlar kaysın. Sen de mi kayacaksın?
Şimdi kaç kişi olmuş oluyor?
Tamam. 4 kişi kayıyorlar arkadaşlar. Erdem, Kukuli, panda, fare kayıyor. Da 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 da. 1, 2, 3. Uhu. <laughs> Erdem tekrar düştü. Bu çocuk ne yapıyor acaba? <laughs> Evet. Şimdi de kaç tane kaldı orada? Kaç tane ayıcık kaldı Erdem? Peluş oyuncaklarımız kaç tane? Bir tane yeşil kurbağa, bir tane şapkalı ayıcık, bir tane tavşan. Evet, şimdi de renkli tavşanı kaydırıyoruz. Yaşasın. 1, 2, 3, kay. Huhu! Aa, gene düştü ya bu çocuk. Ne yapıyor acaba bu çocuk? Bu çocuk çıldırdı ya. <laughs> Gene düştü. Şimdi iki tane kaldı Erdem. Son iki. O ikisi de birlikte kaysın. Daha sonra kapatalım videomuzu.
Yine ya
Şimdi ikisi beraber kayıyor arkadaşlar. Bunlar da son. Hadi bakalım onları da kaydır.
bu çubuğu yerden aldık biliyor musunuz?
Nereden aldık?
Bizim BİM'den almıştık.
<laughs> Evet, marketten aldık arkadaşlar.
Bizim BİM'den almıştık.
Hı hı. Hadi kay bakalım şimdi. Sayıyorum. 1, 2, 3. Huhu! Ta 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 ta. Oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi.
Evet.
Erdem, arkadaşlara ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya, kanalıma da unutmayın. Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.